Teyze. Ne yapıyorsun? Birer sen sen. E, ha, o yüzden. Bu senin güya basırım yok. Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Akü bakımı yapacağız arkadaşlar. Su varmış. Evet arkadaşlar, benzinlikten almış olduğu asitli su. Tanesi beş lira. iki adet aldım bundan. Bu gördüğünüz benim evde kullandığım akü. kırk amperlik akü arkadaşlar. Şimdi buna asitli su ekleyeceğim. Daha önceden buna saf su koymuştum. Şu an baktığımda suyu aslında var. Ama ben çok az olarak üzerlerine birazcık ekleyeceğim. Veyahut da bunun suyunu diyorum acaba boşaltsam. Suyunu boşaltsam da üstüne asitli su mu katsam diye düşünüyorum. Bir bakacağız bakalım. Şimdi bir videoyu durduruyorum. Şimdi arkadaşlar video kaydına devam edelim. Bir kova getirdim. Kovanın içine dökeceğim. Telefona bir tripod aldım arkadaşlar. Ayaklık tripod aldım. Bundan sonra tripodla devam edeceğiz. Şunu bir suyunu boşaltmaya çalışayım birazını. Su çıkıyor.
Pis. Suyunu değiştirmek lazım. Arkadaşlar içinden çok pis su çıkıyor ama. Bir video kaydını durdurayım ilk. Evet arkadaşlar, devam edelim kayda. İki gündür yağmur vardı Trakya bölgesinde, Ergene bölgesinde. Şimdi bugün hava biraz günlük güneşlik ama yine ısıtıyor. Şunu dökmeye devam edeyim. Oo, çok çamurlu. Çok pis su var içinde. Arkadaşlar ben şunun suyunu bir boşaltayım. Tekrar video kaydına gireceğim. Arkadaşlar suyu boşaltmaya devam ediyoruz. Akünün içinde çok pis su çıkıyor. İçindeki asitli su. Evet, insanı biraz yoruyor. Arkadaşlar bu tripod işi çok iyi oldu. Video biraz fazla da uzatmak istemiyorum. Suyunu boşaltacağım. Daha sonra yeni su koyarken çekime devam edeceğim. Şimdilik bu suyunu ben bir boşaltayım. Gördüğünüz gibi akü <clears throat> büyük bir akü olduğu için kırk amperlik. Benim evde güneş panelleri bunu şarj yapıyor sürekli. Şurada çok hafif bir şey olmuş. Oksitleme var. Orayı da halledeceğim. Evet. Şimdi video kaydını keseyim. Arkadaşlar boşaltma işte biraz suyunu hala devam ediyorum. Bir türlü boşalmadı. Daha da var içinde. Çok pis su çıkıyor içinde. Malum eski. En son çok uzun bir zaman önce koymuştum. Yaklaşık belki bir yıl olmuştur. Buna saf su koymuştum. Evet, biraz daha uğraşalım. Neyse, olduğu kadar olacak, olmadığı kadar da artık bırakacağım. Elime asit geliyor. Asit elime zarar verebilir.
Of, çok görüyor insanı. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musun ama leş gibi bir çamur gibi su çıkıyor içine. Şimdi video kaydını durduruyorum. Şimdi arkadaşlar ee, suyunu çoğusunu boşaltabildim. Artık ee, içindeki metal parçalar görünmeye başladı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi asitli su koyacağım içine. Yeni asitli suyunu. Yani içini boşaltabildiğim kadar boşalttım eski suyunu. Çok pis su çıktı içinden. Bir tane fincan, bir adet şırıngayla yavaş yavaş suyumuzu dökmeye başlıyoruz. Her göze koyacağız arkadaşlar. Evet. Bunu U P S aküme de koydum arkadaşlar. Şimdi şırıngayla çekiyorum. İnşallah kameradan gözüküyordur. Artık ne gözükürse şansınızı. Evet, ilk gözden başlıyorum. Asitli suyu koymaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci gözden başladım. Hepsine eşit miktarda vere vere gideceğim. İkinci göz. Şimdi üçüncü gözden başlıyorum arkadaşlar. Dördüncü göz arkadaşlar. Ve beşinci göz arkadaşlar. Altıncı göz için şu an yetmedi. Şimdi tekrardan dolduruyorum asitli suyu. Fincana koyuyorum önce. Siz bilmiyorum orayı belki göremiyorsunuz ama. Evet. Evet, şırıngayı doldurdum. Altıncı göze koyuyorum. Evet. Şimdi birinci gözden tekrar devam ediyoruz. Hepsini eşit miktarda koyacağım. Saf su koymuyorum arkadaşlar. Saf su istesem alır koyardım ama bu sefer asitli su koymak istiyorum. Saf su aslında daha iyi ama ben bu defa asitli su koymak istiyorum.
Her göze sırayla ilave ede ede gidiyorum. Daha akünün içinde aslında tam boşaltamadım. İnsana da çok çabuk yoruyor. Evet, sular gözükmeye başladı. Ben biraz daha ilave yapacağım. Malum bunları farklı bir aralıkta yapmamız gerekiyor ki hepsini eşit miktarda olması için mecbur. Çok fazla da doldurmayacağım ki sonra kaynadıktan sonra hani akünün taşma maşma durumu olmasın diye. Hepsini be-, bir, e, belli bir ölçekte bırakacağım. Ağza fazla yaklaştırmayacağım. Bu akü hemen hemen iki bin on yediden beri bende arkadaşlar. Fazla oldu galiba ama fazla gelenleri alacağım arkadaşlar. Çünkü taşırmamam gerekiyor. Taşırsa bir şeye yaramaz. Tekrardan almak durumunda kalacağız. O yüzden taşırmamaya özen gösteriyorum. Bunu bir de açık alanda yapıyoruz arkadaşlar. Bütün gözleri aynı ölçekte bırakmaya özen göstereceğim. Yok, taşmamış. Çok fazla olmayacak şekilde biraz çalkalayalım ki çok dipte. Evet, az önce gördüğünüz sudan arkadaşlar hemen hemen yarılama başladı artık o da. Çünkü akü büyük akü, kırk amperlik. Ondan dolayı bayağı alıyor suyu. Yani öyle U P S aküsü biliyorsunuz, U P S aküleri küçük.
Yeter. Evet arkadaşlar, bu kadar su bastık, yeterli. Geriye kalan işlem arkadaşlar, şimdi bunun üzerindeki suları bir alacağım. Asitli su. Şu asitli suları bir bezle alayım. Üzerine kalanları. Fazla artık şey yapmış ama ona yetti galiba. Yetti zaten. Ben şu üzerindeki asitli suların bir kısmını temizleyip daha sonra arkadaşlar bunun kapakları var. Küçük kapaklarını falan takacağız. Malum Mayıs ayındayız. Aküyü de sökmüşken şöyle sağ solunu da içini dışını bir temizleyelim. Şimdi ben bunun kapakları var. Kapaklarını getireyim. Daha sonra kapağını filan da kapatacağım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kayda devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, altı adet küçük kapağı var. Şimdi bu kapakları bu gözeneklere tek tek koyacağız. Aslında biraz yakın çekim yapamayız ki. Ön kamera açık olduğu için yakın çekim yapamıyorum arkadaşlar da. Siz neyse oradan izlersiniz artık. Ben şimdi küçük kapaklarını tek tek takayım. Şimdi küçük kapakların hepsini oturtturduk. Şimdi sıra bu büyük kapakta arkadaşlar. Büyük kapağını da nasıl yapıştırmamız gerekiyor da yapıştırıcım yok. Ben de mecbur koli bandı atacağım üzerine. Çok sıcak. Azıcık gölgeye çekeyim. Evet, telefonla şöyle biraz daha şey yapayım. Siz de oradan net görün. İnşallah bu koli bandı sağlamdır.
İnşallah sağlam olur da kapağı tutturmamız gerekiyor. Kapağı güneşin altında bıraktığımızdan biraz sıcak ama işimizi garantiye alacağız. Bunun her tarafına koli bandı atacağım arkadaşlar. Mecbur koli bandı atmadan olmaz. Her tarafını güzelce koli bandıyla geçeceğim. Aynen. Kapak çok sıcak yalnız. İnşallah koli bandını kaldırmaz. Aküleri arkadaşlar sıcak yerlerde bırakmamanız lazım. Güneşin altında falan çok tehlikeli aslında. Bakın benim orada da bir aküm var. Motosikletin üzerindeki akü de şu an güneş altında aslında durması sakıncalı. Neyse ilk önce ben şunu yapayım, daha sonra onu garaja çekeceğim. Bu tripod ayaklık olmasaydı ben size bu videoyu çekemezdim. Ancak öyle kısa kısa gösterebilirdim ama bundan sonra tripod ayaklığımız var. İnşallah bundan sonraki videoları şöyle sizlerin de rahat rahat izleyebilmesi adına böyle kuracağım. Çeksin beni abine. Ben de rahat rahat işimi yaparım. Evet arkadaşlar. Bunu epeyce bir koli bandıyla sardık. Artık şey meyi atmaz. Artık bu kapağı atmaz. Kapağı atma gibi bir durum söz konusu değil. Şurada ben ufaktan geçeyim. Yine ihtimale karşı tutsun ki.
Şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar bu işlem bu kadar. Akümüzün e, suyunu değiştirdik. Akümüzün suyunu değiştirdik. Eski pis suyunu ben şöyle göstereyim. Bu akünün içinden çıkan pis su arkadaşlar. Daha içinde tabii eski sular kaldı ama onları maalesef temizleme şansım yok. Ee, akünün şu anki durumu bu. Koli bandının üzerini kapattık. Şuraya bir V D kırk sıkacağım. Daha sonra bunu yerine götürüp e, tekrar güneş paneline bağlayacağım ve akü şarj olmaya başlayacak. Eee Saf su dediğim gibi koymadım. Bu sefer de bir dedim hani şu olsun, bir değişiklik olsun, asitli su koyalım. Saf su aslında akünümüzün ömrünü de uzatır. İçinde e, plakaların içerisinde kireçleme falan hem olmamasını önler ama bu sefer de ben dedim bu şekilde olsun. Hem bir yıl sonra bile olsa, iki yıl sonra bile olsa akünün yine iyi kötü bir temizliğini de yapmış olduk. Yani ne kadar temizlik o kadar iyi. Elektrikler gidince malum bu aküden e, kullanabiliyorum. Bu da iyi kötü işimi görüyor. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda tekrardan karşınıza çıkacağız. Özal Durdu.